Merhaba BiHaber Siz T V izleyicilerim. Bugün sizlere üç adet yapmış olduğum kuş evlerimi tanıtacağım. Bakın böyle modelli, bunlar öyle süs olsun diye yaptım. Evet, ilk bunu yapmıştım. Tabi bunları e, yapmadan önce hangi malzemelerden faydalandım? İnanın işin çoğunu şu görmüş olduğunuz silikon tabancası gerçekleştiriyor. Buradan e, silikon çubukları var. Buradan takıyoruz. Ve buradan da sıktığımız zaman elektrikle çalışan bir silikon tabancası. Yani tüm birleşme noktalarının tamamını bakın bununla gerçekleştirdim. Ee, şurada görmüş olduğunuz kuşların içeriye girmesi için yapmış olduğum kapıları var. Bakın böyle. Ee, bunda çift kapılı, çift giriş yaptım. Aslında ilk yaparken dupleks yapayım diye düşündüm ama dar olmasın diye araya herhangi bir bölümü kullanmadım. Yine bunda da aynı şekilde. Ee, malzemeleri bundan üç, şey dört yıl önce kadar evimizin parkeleri döşenmişti. Ahşap işleri yaptırmıştık. Bir köşede bunlar duruyordu. Ben bunları değerlendirmek istedim. Bakın. Bunlar evin zeminine döşediğimiz parke artıkları, arta kalanlardı. Hani herhangi bir kesme doğrama işi yapmadım. Tamamen nasıl denk geldiyse o şekilde montajladım. Gördüğünüz gibi her taraftan farklı çıkıntılar var ama şu çok güzel bir çatı oldu üzerinde. Hani şöyle baktığınız zaman bir çatı görevi yapıyor. Şuna sonradan ben e, çatı ilave ettim. Bu şekilde birleştirerek. Matkap kullandık. Tabii matkabın e, uç kısmına şurada görmüş olduğunuz buradaki delikleri açmak için kullandım burada. Farklı ebatlarda, boyutlarda. Şununla şöyle göstereyim. Asma amacıyla. Şuralardan delikler, delikler açtım bakın buradan. İki taraflı. Bakın orada da var. Buradan da açtım. Hepsinde mevcut bu. Hatta bunun telini taktım yani şu şekilde. Yani bunu bu şekilde artık bir ağaca asabilirim. Şöyle. Şu şekilde taktım. Tamamen yalıtımlı. Hani herhangi bir yerinden içeriye herhangi bir su girişi olmaz. İçten de silikonladım bununla. Ee, şunun ki parke değil de hani dolap yapımında kullanılan malzeme olduğu için birkaç yerden vidaladım. Yani daha sağlam olsun diye gördüğünüz gibi. Burada vida setim mevcut. Vidalama Evet, dört yerden buradan vidaladım. Yine aynı şekilde tabandan da vida yaptım ben buna. Bakalım. Bunları ağaca asacağım. üç adet kuş evimiz oldu. Hani şu an okullar koronavirüs nedeniyle tatil edilmiş durumda. Biz de evde hani boş durmayalım şeklinde babında bu çalışmayı gerçekleştirdim. Gördüğünüz gibi bu şekilde kuşlarımıza yuva yaptık. Bunları daha sonra şöyle göstereyim size. Şu görmüş olduğunuz büyük dut ağacımız var bakın. Bunun farklı yerlerine asmayı planlıyorum. Özellikle şu kısımlara, şurada, solda, ortada ve sağdaki olan, hatta biraz daha yüksek kesimlerine bunları buraya asacağım. Evet. Herkese sağlıklı günler dilerim. Kalın sağlıcakla.